Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere Antalya yöresine ait harika bir cive yemeği tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Burada gök domates, sivri biber, soğan ve kırmızı biber, sarımsak var arkadaşlar. Kullanacak olduğumuz malzemelerimiz bu kadar. Bütün sebzeleri yıkadım ve daha sonra doğrama işlemine geçiyorum. Aşırı küçük küçük ya da aşırı büyük olmamasına dikkat ettim doğrarken. Sizler tabii ki damak tadınıza göre doğrama şeklini değiştirebilirsiniz. Burada 7-8 tane sivri biber var tatlı. Charleston biber de kullanabilirsiniz. Ayrıca onu da belirteyim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, biberleri hazırladım. Geçiyorum soğanları doğramayı. Soğanları da küp küp doğrayacağım. Ne zaman bu tarifi yapsam inanın tavanın dibini görüyor. O kadar lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Antalyalı takipçilerimi de buradan kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Tabii ki oranın yöresine ait olduğu için bizler elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. İnşallah onların lezzetini yakalamışızdır. 2 tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğan çok yakışıyor arkadaşlar. Tabii ki azaltmak isterseniz azaltabilirsiniz. 2 diş de büyükçe sarımsak ilave ediyorum. Onları da minik minik doğradıktan sonra domateslerimi doğrama işlemine geçiyorum. İnanın dakikalar içerisinde tarifimiz pişiyor arkadaşlar. 15 dakikanın içerisinde malzemeleriniz hazır olduğu sürece 15 dakikada yemeğiniz hazır oluyor. 2 tane de gök domates kullandım. Bu tarifi daha önce 2 yıl önce paylaşmıştım. Yeni gelen takipçilerim için güncellemek istedim. O tarifin altına gelen yorumlardan birkaç tane de bu şekilde gök domates kullanmamı tavsiye ettiler. Ben de onların tavsiyesine uyarak 2 tane de gök domates ekledim. Dilerseniz büyük büyük de doğrayabilirsiniz. Ama ben biraz küçük küçük doğramayı tercih ediyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. 2 tane de az ermiş domates kullanıyorum. Şöyle.
Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde de doğramayı sizlere yöntemini gösterdim. İster daha büyük, ister daha ince de doğrayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Geçelim pişirme işlemine. Bir çay bardağı zeytinyağını tavaya alıyorum. Ayçiçek yağı, mısır yağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Soğan ve sarımsakları ekliyorum. Çok az bir soteledikten sonra 1-2 dakika biberleri ilave edeceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını anlatmaya çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız oradan sizlere yardımcı olabilirim. Evet, biberlerimi de ekledim. Kapağını kapatarak biberlerim ve soğanların yumuşamasını sağlayacağım. Evet, tekrar şöyle kontrol ediyorum. Ara ara karıştırmayı kesinlikle unutmayalım. Kapağını da mutlaka kapatarak pişirin arkadaşlar. Bu sayede buharıyla çok çabuk pişiyor. Gördüğünüz gibi biberlerin rengi tamamen değişti. Yumuşadı ve domatesleri ilave ediyorum. Domatesler de hemen 3-4 dakikanın içerisinde eriyor arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırıyorum. Bakın sulanmaya başladı. Ve içerisine pirinç ekliyorum. Dilerseniz bulgur da ekleyebilirsiniz. Bazı Antalyalı takipçilerim bulgurla yaptığını söylüyorlar. Ben pirinçle şöyle sevdiğim için pirinçle yapıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı dolu dolu kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Kesinlikle fazla baharat eklemiyorum. Tadını ve lezzetini bozmasını istemiyorum. Domatesin suyu yeterli geliyor arkadaşlar. Eğer ki böyle sulu sulu yemek istiyorsanız biraz su ekleyebilirsiniz. Ben daha çok böyle ekmeksiz pilav niyetine daha çok seviyorum. Pirinci de o şekilde bir çay bardağı ekledim. Biraz önce de bahsettiğim gibi sulu sulu seviyorsanız yarım çay bardağı pirinç yeterli gelecektir. Evet, artık tamamen yemeğim pişti. Şöyle bakın, gayet istediğim gibi oldu.
Mis gibi oldu gerçekten. Mis gibi de bir kokusu var. Çok da sağlıklı. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Ocağı kapatıp biraz dinlendiriyorum. 5 dakika kadar dinlendirdim ve üzerine fesleğen ekliyorum. Şöyle kapağını kapatıyorum, dinlendirmeyi bırakıyorum. Evet, dinlenen yemeğimi servise alıyorum. Bir de sizlere o şekilde göstermek istiyorum. Sakın bana topa tutmayın, suyu az oldu diye. Ben bu şekilde çektirdim. Dilerseniz 5 dakika önce altını kapatabilirsiniz ocağın. O şekilde sulu kalacaktır. Ama bu şekilde ekmeksiz biz çok seviyoruz. Yanına cacık mis gibi oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun diyorum. Kanalımda 1200'ün üzerinde tariflerim var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli ve az malzemeli harika tarifler. Mutlaka aşağı inerek tariflerimi göz atabilirsiniz. İlla ki size uygun tarifler bulacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.